Bakayım ne kadar bitirdin Lavin. Aferin sana.
Nerede seninki?
Lavin yemek yemeye geldi.
Nerede?
İşte tam arkada. İla yanında dolanıyor. Ne yedin Lavin?
Köfte.
Başka?
Patates.
Başka?
Yok.
Vay. İlo? Sen nerelere gidiyorsun?
Evet.
Abiyle mi konuştun? Ne dedi sana? Al köfteni de ye. Al. Al bakalım. Al. Aa, elinde var mı zaten? Aa, yere düştü o da. Eyvah eyvah.
Köfteni de ye.
Nereye geldin? Şapkanı kaldırsana biraz. Yüzünü gören. İlo? İlo. İlay'ın balonu var.
Ne?
Ay uçtu uçtu. <laughs> Koş. Ağaç. Yanınca güzel olur.
Yanmasını bekleyemeyeceğim sakın.
Akşama <laughs> kadar burada takılalım da yanmasını bekleyemeyiz. Biz ağaç oluruz artık. <laughs>
Gel şuraya otur. Çekeyim.
Yok ya, orası pistir, oturmasın şimdi. Gel. Hadi içeride oyun parkı var mı bir bakalım.
Artık kesin.
Bakalım mı?
Anne.
Haydi içeri girelim.
Hadi arkadaşlar.
Süslerin güzelliğine bakar mısınız?
Arkadaşlar biz bugün bir yere geldik.
<laughs> Lavin gene AVM'lerde. Hadi şu. Bak.
Hadi arkadaşlar.
Bakar mısınız? Yılbaşı için ne kadar güzel süslemişler.
Arkadaşlar açalım.
Vay, şurada da ileride bir kuş var. Görebiliyor musunuz? Çok güzel yapmışlar.
Arkadaşlar.
Lavin beğendin mi?
Evet.
Aa, aşağıdaki kelebeğe bakar mısın? Çok güzel. Taşların üzerinde.
Ne gördüm.
Hadi hadi öldür öldür öldür.
Hadi at at çabuk, hızlı hızlı hızlı. Bir daha bir daha. Atamadın Lavin. Bir daha bir daha. Aferin sana. İlay gel sen böyle. İlay sen böyle gel. Bu kadar mı?
Çok güzelmiş ya. Çok da pahalı veriyorlar bir de.
Aa, ne alaka ya? Yok hayır peki. <laughs> Lavin'in <laughs> ayağı gaza yetişmiş. Hadi çarpıyorsun, sür. <laughs> Dönsene kızım. <laughs> Oturuşa bak. <laughs> Ah gene çarptı. Lavin Hanım arabayı pert ettiniz. Dön dön dön. Yeşile bas diyor sana bak. Heh. Reset at kendine.
Nene.
Sür sür sür.
Baba. Arabalar çok hızlı.
Çok hızlı evet.
Ben de hızlıyım.
Haydi devam.
Uçuyorum. Gaza bas.
Bas gaza bas. Sen de mi buradasın? Bak şimdi sağa doğru dönecekmişsin. Dön. Aferin sana.
Johnny.
<laughs>
Tek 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 tek. Peçeteyi versin.
Güzel mi?
Güzel.
Allah'ım.
<laughs>